Bu araç bir araba değil. Bu aslında tekerlekli yürüyen bir internet, tekerlekli yürüyen bir bilgisayar. Buna da bu gözlükle de bakmak lazım. Bu şekilde de buna yaklaşmak lazım. Biz bakanlık olarak burada ne katkı koyabiliriz diye yola çıktığımız zaman düşündük düşündük, dedik ki evet, biz TOGG'a bir katkımız olabilir. En azından meteoroloji tarafında biz ciddi bir inisiyatif alabiliriz. Ve yakın zamanda başlayan görüşmelerde bu birliktelikle sonuçlanmış oldu. Biz meteoroloji olarak aslında Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminde çok ciddi yeniliklere imza attık. Yani meteoroloji artık veriyi toplayan, veriyi herkese sunan bir kurum olmanın ötesinde terzi işi tüm kurumlara iş yapan, proje üreten ve onlara bilgi sağlayan ve elindeki bilgileri de yorumlayıp bu yorumlamalara göre de hem ticari hem de kamu kurumlarına faydalı olacak bilgiler üreten bir kurum haline geldi. Tabii meteorolojinin TOGG otomobiline katkısı zaten burada üzerinden geçtik ama çok kısa geçecek olursak gideceğiniz yerdeki meteoroloji bilgileri, buzlanma bilgileri, yağmur bilgilerinden tutun, gitmek istediğiniz yerdeki rota önerilerine kadar, farların çalışması, sileceklerin çalışması, klimanın çalışması, menziline kadar aslında çok ciddi bir şekilde araca yardımcı olacak ve tabii ki araçla beraber de aracı kullananın konforunu arttıracak, güvenlik seviyesini arttıracak bir netice doğurmasını bekliyoruz. Mesela yani şu an buradan Kocaeli'den Şanlıurfa'ya gittiğimizi düşünelim. Valizimizi Şanlıurfa'nın hava durumuna göre hazırlamamız lazım. Bununla ilgili bilgiyi araçtan alabileceğiz. Muhtemel rotamız tam 5 ayrı bölgeden ve 9 ilden geçeceğiz. Bunlarla ilgili de hava durumuna göre de rotayı verecek. Evet, şuradan gitme, bu rotadan gidersen daha iyi olur, bu rotada kar yağışı var diyebilecek. Rota boyunca bizi giderken bilgilendirecek bir buzlanma durumu olur, başka bir durum olur. Bunlarla alakalı bizi bilgilendirecek. Şarj istasyonları ile ilgili gittiğimiz noktalarda hava durumları ve her şeyden önemlisi evden çıkarken özellikle mevsim değişimlerinde hep kıyafet önerisi, yani kendi kendimize düşünürüz acaba ne giysem diye ve %50 ihtimalle de bu yanlış çıkar. Böylelikle bu kıyafet önerilerini de almış olacağız. Rota boyunca da tabii ki veriler Meteoroloji Genel Müdürlüğü'ne anlık olarak iletilecek.